Bugün inceleyeceğim kulaklık QCY AilyBuds Pro Plus. Yani sadece Pro da değil, anladın? Pro Plus. QCY'nin AilyBuds serisinin Lite modelini incelemiştim. Lite modeli buydu. Kutunun üstündeki görsele bakarsan Pro Plus olmasına hak verirsin. Kutu açılışı ve incelemeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutma. Merhabalar, ben Taha, Baytaha kanalındasın. Her zamanki gibi ilk yapmamız gereken şu gereksiz parlamalardan kurtulmak için jelatini parçalamak. Jelatini ne yapıyoruz? At! Kutunun ön yüzünde QCY markası, ürünün bir görseli, sağ üst tarafta Hi-Res Audio sertifikasına sahip olduğu yazıyor. Hemen altında da LDAC kodeği olduğu yazıyor. LDAC kodeği kablosuz bağlantılarda ses kayıplarını minimize etmek için geliştirilen bir teknoloji. Alt tarafa indiğimizde burada kulaklığın modeli yazıyor. AilyBuds Pro Plus. En altta da küçük küçük kulaklığın 3 tane özelliği yazıyor. Yapay zeka destekli ses, uyarlanabilir ANC, 6 mikrofonla telefon görüşmelerinde gürültü engelleme. Kutunun sol tarafında Be Creative Go Beyond, sağ tarafında Be Creative Go Beyond, arka tarafında Be Creative yok. Arka tarafında başka bir şeyler var. Burada ürünün bazı özelliklerine yer verilmiş ama hiç gerek yok. Ben şimdi kutuyu açacağım. Videonun ilerleyen dakikalarında bunlara teker teker değineceğim zaten. O zaman şu kutuyu açalım. Kapağını kaldırıyorum. Ve kapağı kaldırır kaldırmaz üst tarafta kulaklığın kendisini görüyorsun. Bir poşete sarılmış. Onu bir kenara bırakalım. Bir plastik kısım var. Onu da kaldırabiliyorum galiba. Evet, kaldırdım. Altında kullanım kılavuzumuz var. Kullanım kılavuzunda Çince ve İngilizce var. Maalesef Türkçe yok. O zaman at! Gerçi Türkçe olsa da atıyoruz. Neden? Çünkü biz Baytaha izliyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutma. Bu arada kullanım kılavuzunda Türkçe yok dedik. Şu anda ürün Türkiye'de satılmıyor. Anlık ben bu videoyu paylaştığımda satılmıyor. Yeni çıkan bir ürün çünkü ama Türkiye pazarına da yakında girecektir muhtemelen. Kutunun içinde bir tane daha kutu var. O kutuyu şöyle kenara çıkarayım. Bunu eski yerine koyayım. Sadece şarj ara kablosu çıkacaktır diye düşünüyorum. Açıyorum. Açtım. Evet. Lan bir an silikon zannettim. Şok geçiriyordum az kalsın. Şu şekilde birbirine girmiş garip kısa bir Type-C şarj ara kablosu çıkıyor. Yani bir ucu Type-C, diğer ucu bildiğimiz USB. Evet, artık kulaklığın kendisine gelebiliriz. Kutunun üstünde koruma amaçlı olmayan bir poşet var. Öncelikle o poşetten kurtulalım. Evet. İşte QCY AilyBuds Pro Plus Pro Plus. Bu kadar mıydı? İşte QCY AilyBuds Pro Plus. Rengi metalik koyu gri ve gayet şık görünüyor. Şu kapağını da kaldıralım. Kapağını kaldırdığında da vay. Böyle çapraz kapak yapmışlar ve kapağı kaldırır kaldırmaz kulaklıkların kendisi görünüyor ama jelatinini şu anda birazdan onlardan kurtulacağım. Kapağı kapattığımda şu alttaki led beyaz yanmaya başladı. Üst tarafta sade bir şekilde QCY logosu var. Alt tarafında Type-C şarj girişi var. Girişin hemen yanında da bir tane tuş var. O tuşa basalım bakalım.
Ne oluyor? Basınca led beyaz yandı. O tuşun da ne olduğunu öğrenince söyleyeceğim. Arka tarafında hiçbir şey yok gördüğün gibi. Gayet sade, şık ve küçücük. Mini minnacık bir kulaklığımız var. AilyBuds Lite'a da çok küçük demiştim ama Pro Plus ondan da küçük. Şu kapağı kaldıralım ve kulaklıkları çıkaralım artık. Kulaklıkların yerleştirildiği kısımlar parlak siyah ve diğer taraflar mat siyah olarak tasarlanmış ama bunun dış kapağıyla alakası yok. Dediğim gibi dışı metalik koyu gri. Kapakta bir manyetik sistem kullanılmamış, mıknatıs yok yani. Arka tarafındaki menteşe ile o işi hallediyor. Ama menteşenin de güven verdiğini söyleyebilirim. Kulaklıklarda şarj olmasını engellemek için jelatinler var. O jelatinlerden kurtuluyorum. Kulaklık genel olarak mat siyah renginde tasarlanmış. Sadece şu dokunmatik yüzeyin olduğu kısım parlak siyah ve gerçekten çok güzel görünüyor. Klas görünüyor. Alt tarafındaki gri noktalar şarj giriş noktaları ve kulaklık resmen delik deşik çünkü 3 tane birinde 3 tane de diğerinde toplam 6 tane mikrofonu var. Ayrıca silikonsuz bir model olmasına rağmen bu kulaklıkta ANC de kullanılmış. Bir önceki silikonsuz ANC'li kulaklıkta ANC'den tam verim alamamıştım. Bu kulaklıkla ilgili ön incelemelerime göre AilyBuds Pro Plus'ta geliştirilen birçok alan var. İşte geliştirilmiş ANC, geliştirilmiş baslar vesaire, bunlarla alakalı bütün tecrübelerimi aktaracağım zaten. Genel hatlarıyla minimalist tasarımı ve genel olarak tasarım çizgisi çok hoşuma gitti. Kulaklığın kulakta duruşu da bu şekilde. Ben şunu bir telefonla eşleştireyim ve detaylı incelemelerimi yapayım. Sonrasında tüm deneyimlerimi seninle paylaşmak için geleceğim. Bye.
Several days later.
Yeniden ben, yeniden merhabalar. AilyBuds Pro Plus'la ilgili incelemelerimi tamamladım, notlarımı aldım ve seninle paylaşmak için yeniden buradayım. İlk söylemem gereken şey şu, kulaklıklarla telefonu eşleştirmek gerçekten çok kolay. İkinci söylemem gereken şey de kutunun kapağında sensör var. Telefonunla bağlanması için kapağını kaldırman yeterli. Üçüncü söyleyeceğim şey ise kulaklıklar kutunun içindeyken, kapak da açıkken, yani telefonla bağlıyken çalıyor. Yani müzik oynatırken telefonunla bağlıysa şu şekilde de ses vermeye devam ediyor. Bu üçünü söyledikten sonra kulaklıkla ilgili deneyimlerime geçmeden önce kulaklığın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. AilyBuds Pro Plus'ta Bluetooth 5.3 teknolojisi kullanılmış. Ayrıca çift cihaz desteği de var. Yani aynı anda iki cihaza bağlayabiliyorsun. Hi-Res Audio ve LDAC kodeklerinden de bahsetmiştim zaten. QCY'nin sitesindeki ürün özelliklerinde bahsettiğine göre hem düşük frekanslarda hem de yüksek frekanslarda bazı geliştirmeler yapılmış. Ayrıca hem ANC modunda hem de verdiği seste yapay zeka desteği kullanılmış. Silikonsuz kulaklıkta ANC pek çalışmaz. Bunlarla ilgili deneyimlerimi birazdan paylaşacağım. Hem sağ kulakla hem de sol kulakla üçer tane, yani toplamda 6 tane mikrofon yerleştirilmiş. Bunlar hem kristal netliğinde telefon görüşmeleri yapmanı sağlıyormuş hem de ANC'ye destek atıyormuş. Tabii ki bu videoda mikrofon performansı testini de yapacağız. Kulaklık kutusunda 350 mAh'lik batarya kullanılmış. Bu bataryayla her iki kulaklığı sıfırdan 100'e 3 kere şarj edebiliyor. Şimdi o zaman kulaklıkla ilgili deneyimlerime geçiyorum. Bir kere kulakta duruşu sağlam ve çok rahat. Kulaklıkların her biri 4 gram ve varla yok arası bir şey. Çok hissetmiyorsun. Herhangi bir baskı uygulamıyor. Oldukça rahat yani. Kulaklığı alıyorsak ses performansı için alıyoruz değil mi aga? Maksimum ses yüksekliği ortalamanın üstünde, gayet tatmin edici fakat bu konuyla alakalı şunu söylemem gerekiyor. Kulaklığı telefonla ilk eşleştirdiğinde maksimum ses düzeyi aktif olmuyor. Bunu düzeltmek için QCY uygulamasına girip üst taraftan ayarlar sekmesine geliyorsun. Burada üst kısımda kontrol özelleştirmeleri var. Mesela tek tıklamaya etkisi yok diyor ya. Etkisi yok yerine ben sol tıklamaya ses azalt, Sağ tıklamaya da ses artır diyorum. Ve kulaklığın maksimum sese gelmesi için sağ kulaklığa bir kere tıklıyorum. Bir kere daha tıklıyorum. Evet, bir bip sesi geldi şu anda. Yani şu anda maksimum ses yüksekliğine ulaşmış durumda. Buraya gelmişken ayarlar sekmesinde çok kısa neler olduğunu söyleyeyim. Sadece işimize yarayacak olanları söyleyeceğim. Alt tarafta rüzgar önleyici gürültü var. Bunu açıp kapatabiliyorsun. LDAC kodeğini açıp kapatabiliyorsun ki açık kullanmanı tavsiye ederim. Ses gerçekten bayağı etkileniyor. Çift cihaz bağlantısı için buradaki seçeneği kullanabilirsin. Oyun modunu da buradan açıp kapatabiliyorsun. Uyku modunu da açıp kapatabiliyorsun. Uyku modu da şey demek, uyku modunu açtığında işte bütün kontroller inaktif oluyor. Yani hiçbir kontrolü kullanamıyorsun. Onun altında aygıt yazılımı yükseltmesi var. Kulaklığı ilk bağladığında burayı mutlaka kontrol et. Herhangi bir yazılım güncellemesi varsa bunu mutlaka yap. Kulaklıkla ilgili uygulamadan yapman gereken sadece bu ses ayarı yok. Başka yapman gereken bir şey de var. Bunun için de yukarıdaki ses sekmesine geliyorsun. Şimdi burada anlatmam gereken bir şey var. Kulaklığı ilk taktığında bu üst tarafta varsayılan seçilmiş olarak geliyor. Müzik başlattığında da varsayılan equalizer ayarıyla dinlemeye başlıyorsun. Ama varsayılan equalizer ayarı beh. Tizler çok yüksek, baslar neredeyse yok. Ama bunun için buraya ne koymuşlar? Uyarlanabilir ses efektleri yazıyor. İşte biz ona uyarlanabilir ses equalizer ayarı diyelim. Biz biraz daha uzattık. Buna tıkladığın zaman bir uyarı verecek. Adaptive EQ. Bu uyarıyı duyduktan sonra gelmeye başlayan ses varsayılan sesten tamamen bağımsız. Baslar yükseliyor, tizler keskinleşiyor, midler ön plana çıkıyor. Yani genel hatlarıyla çok güzel bir ses vermeye başlıyor. Yani varsayılan sesi değil, bu sol taraftaki seçenek seçiliyken gelen sesi anlatacağım. Buradan yine popüler, bass, rock gibi hazır equalizer paketlerinden birini seçebilirsin. En sağda da özelleştirme var. Buradaki equalizer ayarlarını da kafana göre yapabilirsin. Bu equalizer ayarlarının altında da ANC modunu açıp kapatabileceğin kısım var. Normal seçiliyken ANC kapalı demektir. Hemen solunda da ANC'yi açabileceğin seçenek var. Adaptive ANC diye bir uyarı verdi ve şu anda ANC aktif. Hem ANC'de hem de bu yukarıdaki uyarlanabilir ses efekti var ya, onda yapay zeka desteği kullanılmış ve bu destek Equalizer'da muazzam bir şekilde çalışıyor. Her ikisinde de bu ayarlamaları yaparken hem kulaklığı kulağına nasıl taktığını baz alıyor hem de senin kulak kanalının şeklini baz alıyor. ANC pek de çalışıyor diyemem. Zaten silikonsuz bir kulaklıkta ANC modunun olması pek de anlamlı değil gibi. Çünkü zaten kulaklık takılıyken herhangi bir ses izolasyonu olmuyor ki. Yani oluyor da çok az oluyor. Dolayısıyla kulağında herhangi bir yalıtım olmadığı için de ANC çok düzgün bir şekilde çalışamıyor. Ama yine de dış dünyanın volümünü biraz da olsa kısıyor. En fazla kıstığı sesler de o sabit gelen uğultu sesleri. İşte klima motoru olur veya dışarıda araçların motor sesleri olur. Onları diğerlerine göre daha fazla kısıyor. Bu yapay zekanın çalışmayan kısmıydı. Çalışan kısmı da Equalizer. Uyarlanabilir Equalizer'ı aktif hale getirdiğinde olay bambaşka bir yere gidiyor. Silikonsuz bir kulaklıkta duyman gereken bastan çok daha kuvvetli baslar duyuyorsun. Mid frekanslar önden geliyor. Tertemiz, tizlerse harika. Doyumsuz bir tiz performansı var. Kesinlikle rahatsızlık vermiyor. Aksine müziğin sesini böyle açtıkça açasın geliyor. AilyBuds Pro Plus'ta bir de oyun modu var. Zaten az önce uygulamada da gösterdim. Fakat oyun modunda da tam istediğimi bulamadım desem yalan olmaz.
Oyun modu kapalıyken 370 milisaniyelik gecikme ölçtüm. Bu tabii ki oyun oynamak için yüksek bir gecikme. Oyun modunu açtığımda en fazla 180-200 milisaniye falan görürüm diye düşünüyordum. Ama 230 milisaniyelik gecikme ölçtüm. 230 milisaniye çok büyük bir gecikme değil. Sen oyununu oynarsın ama rahatsızlık verir. Oynayamazsın demiyorum ama çok daha iyilerini de incelemişliğim var. Ben şimdi toplamda 6 tane mikrofonla nasıl bir telefon görüşmesi gerçekleştireceğimi merak ediyorum. O zaman hadi mikrofon performansı testine gidiyoruz.
AilyBuds Pro Plus'ın mikrofon performansı testinden yeniden merhaba. Kulaklıklar gördüğün gibi şu anda kulağımda ve sessiz bir ortamda telefon görüşmesi yapıyorum. Herhangi bir üçüncü parti yazılım kullanmadan da bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Yani sen de bu kulaklıkları kullanarak sessiz bir ortamda telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa aynen böyle gidecek. Evet, şimdi de AilyBuds kulaklıklarla dışarıdayım. Yolun hemen kenarındayım. Şu anda da bir tane otobüs geçiyor. Görebiliyor musun bilmiyorum. Çok hafiften de bir rüzgar var ama arabalar sürekli vızır vızır geçiyor. Arabalardansa benim sesimi düzgün bir şekilde duyuyorsan yapay gürültü engellemesi düzgün bir şekilde çalışıyor demektir. Yani bu kulaklıklarla dışarıda telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa aşağı yukarı böyle gidecek.
Evet, AilyBuds Pro Plus'ın mikrofon performansını da duydun. Bu kulaklıkla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi şu anda Türkiye piyasasına girmedi ama girdiği anda açıklamalar kısmında linkini de bulabileceksin. Daha fazla teknoloji için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.